Bence öyle yani. Fenerliler neden Fenerbahçe kanalı takip etmiyorlar? Enteresan. Onlar da Galatasaraylıları takip ediyor herhalde. Armasında maydanoz olan kim? Ezel, maydanoz diyorsan sen gerçek bir cahilsin. <laughs> Onun adı maydanoz değil, defne yaprağı. Cahil. <laughs> Cahille etme muhabbet, seni de cahil yapar. Trabzonspor'un 11'ine tekrar bahsedelim. Onana, Savic, Batagov, Mustafa Pina, Olay. Bu Olay bak geçen hafta izledim. Olağanüstü bir gol attı. Olay. Tim, Zubkov, Muçi, Augusto, Onuachu. Zubkov rahat bir 65-70 dakika Galatasaray savunmasını zorlar. Hele ki üçlü savunma yaparsa Galatasaray Nana'yı yedi. Net söyleyeyim. Ben bu maçta Okan Buruk hangi cesaretle Kaan Ayhan'ı savunmaya koymamış? Enteresan diyorum yani. Yedeklerde.